Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yepyeni bir Nasrettin Hoca hikayesi anlatacağım sizlere. Hikayemizin adı Musluktan Akan Süt. Bir varmış, bir yokmuş. Şimdiki zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, inekler tellal iken. İneklerden biri öyle bir bağırmış ki, ta sesi yedi yüz yıl öncesinden duyulmuş. yedi yüz yıl öncesinde yaşayan Nasrettin Hoca, ineğin sesini can kulağıyla dinlemiş. İnek öyle feryat figan ediyormuş ki, bu sese kulak verip dinlememek mümkün değilmiş. İnek, sesimi duyan yok mu? Biz yeni yavruladık. O kadar çok sütümüz var ki, bu sütümüzü yoğurt, peynir, çökelek yapacak kimse yok mu? Diye bağırıyormuş. Bunu duyan Nasrettin Hoca hemen kazanını kaptığı gibi evine en yakın bir zaman makinesine atlayıp iki bin yirmi iki yılına gelmiş ve yedi yüz yıl öncesine kadar sesini ulaştıran ineği bulmuş, yanına gitmiş. O ineklerden yeni yavrulamış o kadar çok inek varmış ki Nasrettin Hoca kazan kazan sütler sağmış ve maya çalacak göl aramaya başlamış. Yeryüzünde en büyük gölü bulmak için internetten aramaya başlamış. Dünyanın en büyük tatlı su gölünü Amerika ve Kanada sınırlarında Superior Gölü'nü bulmuş. Nasrettin Hoca yedi yüz yılında göle maya çalarken köylüler hoca hiç göl maya tutar mı diye sormuşlardı. Nasrettin Hoca da ya tutarsa olabilecekleri düşünebiliyor musunuz dercesine tüm insanları gülümsetmişti. Zaman makinesiyle günümüze gelen Nasrettin Hoca'yı artık kimsenin durdurmaya gücü yetmezmiş. yedi yüz yılında yarım kalan işini tamamlamak için iki bin yirmi iki yılına yani günümüze gelmiş. Nasrettin Hoca kazan dolusu sütleri alıp en büyük tatlı su gölüne ulaşmak için yollara düşmüş. Eşeği Küheylan'ı da alıp yanına az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda dünyanın en büyük gölünü bulmuş. Bu gölde aynı zamanda tatlı su balıkları da yaşıyormuş ve gölden dünyadaki tüm evlere su veriliyormuş. Nasrettin Hoca bu gölü bulduğuna o kadar çok sevinmiş, o kadar çok sevinmiş ki artık tüm dünya çocuklarına suyun yanı sıra süt de ulaştırabilecekmiş.
Nasreddin Hoca hemen gölü ikiye bölmüş ve gölün birine kazan dolusu sütleri dökmeye karar vermiş. Nasreddin Hoca ikiye böldüğü gölü sütle doldurduktan sonra dünyaya su veren tüm musluklara bağlamış. Artık dünyada tüm evlerde iki tane musluk varmış. Birinden su, birinden süt akarmış. Nasreddin Hoca her sabah kalkar, inekleri sağar, sütleri küheylanı ile beraber göle taşırmış taşımasına ama o kadar yorulur, o kadar yorulurmuş ki yetkililerden yardım istemeye karar vermiş. Hemen cebinden cep telefonunu çıkarmış, aramaya başlamış. Aramaya başlamış ama ahırda telefon çekmiyormuş ki. Ahırdan çıkmış, yüksek bir tepeye tırmanmış. Orada da çekmemiş telefonu. Nasreddin Hoca büyük bir ağaç aramış. Tepesine çıkıp oradan arayacakmış. Uzak ama çok uzak Gaf Dağı'nın arkasında bir ağaç varmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Gaf Dağı'nın arkasındaki dev ağaca ulaşmış. Nasreddin Hoca çarıklarını çıkarmış, dev ağacın tepesine tırmanmış. Nihayet orada telefonu çekiyormuş. Tekrar cep telefonunu çıkarmış cebinden aramaya başlamış. Dünyanın en yetkilisiyle görüşmek istiyorum demiş. Yetkilinin asistanı randevunuz var mı diye sormuş. Nasreddin Hoca hiç vaktim yok. Bir sorun var, onu çözüp yedi yüz yılına gideceğim demiş. Bunu duyan asistan çok ama çok şaşırmış. Bu şaşkınlık içerisinde yetkiliye bağlayıvermiş telefonu bir anda. Nasreddin Hoca dünyanın en yetkili kişisiyle mi görüşüyorum diye sormuş. Yetkili kişi de evet benim dünyanın en yetkili kişisi demiş. Nasreddin Hoca yetkiliyle nereden, nasıl ve niçin geldiğini bir bir anlatmış. Yetkili kişi Nasreddin Hoca'ya inanmamış. Tam telefonu kapatıyormuş ki Nasreddin Hoca yetkiliye süt musluğun var mı diye sormuş. O da evet var diye cevap vermiş. İşte o sütleri musluğunuzdan ben akıtıyorum demiş. Bunu yaparken tek başıma çok ama çok yoruluyorum. Bana drone desteği verir misiniz demiş. Yetkili kişi de tabii ki neden olmasın demiş. Artık kazanlarla sütleri dronlar taşımaya başlamış.
Yetkili kişi ineklerden süt sağmak için makinalar bile vermiş Nasrettin Hoca'ya. Süt akan musluklardan anneler istediği kadar sütleri alıyormuş. İsteyen yoğurt mayalıyormuş, peynir yapıyormuş, çökelek yapıyormuş ve en önemlisi dünyada süt içmeyen çocuk kalmamış. Nasrettin Hoca kendi kendine mırıldanıyormuş. Süt içen çocuklar sağlıklı, akıllı ve zeki olurlar diyormuş. Nasrettin Hoca göle maya çalamadım ama musluktan süt akıttım diye küheylanıyla tam bunu kutlayacakmış ki çiftlikte öten bir horozun sesiyle Ayşe Hatun uyanmış. Nasrettin Hoca'yı dürtmüş. Hoca efendi, hoca efendi, uyan sabah oldu. Tarlaya gidip çift süreceğiz daha demiş. Nasrettin Hoca yarı uykulu vaziyette ne çifti Ayşe Hatun, şimdi akıllı traktörler var demiş. Ayşe Hatun, o da ne hoca efendi, sen aklını mı yitirdin demiş. Nasrettin Hoca Ayşe Hatun'a git musluktan süt akıyor mu bak demiş. Ayşe Hatun tövbe tövbe, musluk da ne demiş. Ayşe Hatun birden yetişin komşular, hoca efendi aklını yitirdi diye bağırmış. Nasrettin Hoca gözlerini açmış, etrafına bakınmış. Ah ah, hepsi rüyaymış. Keşke gerçek olsaydı demiş. Nasrettin Hoca rüyadan uyanmış. Biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı yazanın, biri okuyanın, biri de dinleyenin başına düşmüş. İyi uykular, tatlı rüyalar çocuklar. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gezegenlerin hikayesi. Uzay boşluğunda ve güneş sisteminde dokuz tane arkadaş varmış. Bu arkadaşlar kendi aralarında saklambaç ve yakalamaca oynuyorlarmış. Ancak bu dokuz arkadaş kendi etrafında ve yörüngelerinde döndükleri için yakalamaca oyunları oldukça başarısız oluyormuş. Bu arkadaşların adları şöyle. Güneşe en yakın olanlardan başlayalım saymaya. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton'dur.
Bu arkadaşlar kendi aralarında kendilerine ortak bir isim bulmaya karar vermişler. Ve bu isim gezegenler olsun demişler. Bu gezegenler grubu Eris gezegenini dışlıyorlarmış. Bunun nedeni de onun çok küçük olmasıymış. Bizim dokuz kafadar durur mu hiç? Ona da bir isim bulmuşlar. Onun ismini de cüce gezegen vermişler. Gezegenlerden bazıları çok yaramazmış. Yaramazlık yapıldığında en çok dünya etkileniyormuş. Çünkü sadece onun üzerinde canlılar varmış. En ufak sıcakta, soğukta, rüzgarda ve fırtınadan etkilenirmiş. Bir gün herkesin canı çok sıkılmış ve bir oyun oynamaya karar vermişler. Bu oyunun aralarında hepsi saklambaç oyunu olmasını istemişler. Saklambaç oynamak için kimin ebe olacağını seçmeleri gerekiyormuş. Jüpiter saymaya başlamış. O güneş battı, canımı yaktı, tombul Mars, yörüngene koş, yörüngenin ekseni, uzayın göktaşı, hop hop hop. Altın güneş dünyadan başka canlı olan gezegen yok. Ebe Satürn seçilmiş. Fakat Satürn kendini çok beğenen bir gezegenmiş. Ben çok güzelim, ben çok özelim. Bir sürü vasıfsız gezegenler varken neden ben ebe oluyormuşum demiş. Merkür kavga çıkmaması için ben ebe olurum demiş. Merkür başlamış saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe demiş. Bütün gezegenler güneşin arkasına saklanmış. Merkür oraya saklandıklarını tahmin ederek güneşin etrafına bakmış. Herkes ebelemiş Merkür'ü. Fakat Jüpiter büyük olduğundan hızlı gidememiş ve sobeleyememiş. Jüpiter mızıkçılık yapmaya başlamış. Ve halkaları olan gezegenlerden biri de Jüpiter'miş. Jüpiter'in aklına çok güzel bir oyun gelmiş. Bu oyun da halkaları fırlatıp atma oyunuymuş. Jüpiter hemen halkasını çıkarmış ve fırlatıp atmış. Halkası dönmüş dolaşmış Jüpiter'e geri gelmiş.
Jüpiter diğer gezegenlere ben halkamı size atayım, siz de bana geri atın demiş. Jüpiter halkasını ilk olarak dünyaya atmış. Ama dünya benim üzerimde insanlar, hayvanlar, ormanlar ve birçok canlı var demiş. Onlara zarar gelmesin diye halkadan kaçmış. Halka uzay boşluğuna doğru gitmiş ve kaybolmuş. Jüpiter ağlamaya başlamış. Bütün gezegenler halkanın peşinden gitmişler. Bunu gören Güneş, benden kaçtılar galiba. Ben onlara gerektiği kadar ışık ve ısı veremedim diye üzülmüş. Artık Güneş kendisini onların arasında gereksiz hissederek gitmeye karar vermiş. Güneş de bir yıldız olduğundan küçük ayı yıldız grubuna katılmak istemiş. Fakat onu yıldızlar kabul etmemiş. Dünyanın ve diğer gezegenlerin çok ihtiyacı var sana. Sen onları terk etmemelisin demişler. Diğer yandan gezegenler halkayı aramışlar ama bulamamışlar. Bütün gezegenler yörüngelerine geri dönmüşler. Fakat o da ne? Çok şaşırmışlar. Ortalıkta güneş yokmuş. En çok da bu duruma dünya üzülmüş. Dünya ben güneşsiz ne yaparım? Benim gecem, gündüzüm, mevsimlerim olmaz ki güneş olmadan. Ben yaşayamam güneşsiz diye üzülürken tüm gezegenler bir ışığın kendilerine doğru yaklaştığını fark etmişler. Bu güneşten başkası değilmiş ve yanında Jüpiter'in halkası da varmış. Uzayda giderken Jüpiter'in halkasını bulmuş ve getirmiş. Güneşi gördükleri için gezegenlerin hepsi çok mutlu olmuşlar. Yaşadığı olayları güneşe anlatmışlar. Jüpiter halkasına kavuşmuş. Satürn de kendisini övmeyi artık bırakmış. Herkes kendi yörüngelerine girmiş, hiç yaramazlık yapmadan yıllarca bir arada yaşamaya karar vermişler.
Bildirim zilini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.